Bir gün beni özlersin ama gerçekten özlersin. Kalbinin içinde bir şeylerin acıdığını, o şeyin kanayan vicdanın olduğunu hissederek özlersin. Belki susarsın, belki gizlersin ama mutlaka beni bir gün özlersin. Çünkü seni sevmeye kirpiklerinden başlayan tek adam benim. Ben seni beklerdim. Ben seni bu hayatta kavuşacağım en son şey olacağını bilsem bile beklerdim. Ama benim umudum yok ki artık. İnancım kalmadı. Çünkü gelecek olsan bu kadar kırmazdın, yıpratmazdın. Dönecek olsan hala içinde biraz sevgi kalmış demektir. İnsan bu kadar üzer mi sevdiğini? Sen en son ne zaman sevdin ki beni? İster gel, ister öl. İstersen ne ara ne de sor. Ben artık oluruna bıraktım.